Halil Yılmaz, okullarda beden eğitimi salonları bile yokken biz nasıl başarı bekleyebiliriz? Oradan buradan devşirme sporcularla bu kadar olur, kusura bakmayın demiş. Bu arada bana çok fazla mesaj geldi beden eğitimi öğretmenlerinden. Bu mesajı paylaşmam lazım. Buradan yetkililere iletmemiz lazım. Beden eğitimi saatlerinin düşürülmesinden ve düşürülen o saat dilimlerinde bile beden eğitimi derslerine beden eğitimlerinin öğretmenlerinin dışında başka öğretmenlerin girmesinden şikayetçiler. Ders saatlerinin beden eğitimlerinin daha ciddiye alınmasını istiyor beden eğitimi mezunları. Bu dileklerini de buradan iletmiş olalım. Sen ne diyorsun Murat?
Tabii eğitim sistemiyle
Bu arada tabii ki beden eğitimi mezunlarının da şöyle bir sistemi var. Beden eğitimi saatlerinin çok düşük olması okullarda ve daha çok küçük yaşlarda ilköğretim döneminden itibaren keşfedilebilecek sporcuların da böylelikle okullarda en azından belirlenemediğinden şikayet ediyorlar. Bunu da iletelim buradan.
o da doğru. O da doğru. Sanıyorum 2 saat var liselerde.
Evet, haftalık 2 saat şu anda.
O da giyin soyunla zaten geçiyor. Zaten biz herhalde beden eğitimi derslerinde çok da temel hareketleri gösteren müfredat programı uyguluyoruz. Tabii 2 saatte ne olabilir? Öğretmenlerimiz sonuna kadar haklı. Sanırım o sayıların da arttırılması lazım. Bundan da önemlisi yetenekli gençlerin kanalize edilebileceği, dedike edilmiş, o alanlara ayrılmış, özel yapılmış, işte voleybolda olduğu gibi eğitim kurumlarının hayata geçmesi şart.
Evet. Ve bir umudumuz var 4 sene önceye göre. Bu yeni bir umut. Çünkü artık spor bir bakanlık düzeyinde yönetiliyor.